Pınar e, Harekatı'nda olduğu gibi, Barış Pınarı'nda olduğu gibi göz yumdular orada. Her iki taraflara gittik, daha evvelden haber verdik, şey yaptık, buyurun gelin dediler. Bugün Esad'a orada yakın değildik, belki düşman gibi gözüktü ama hiç ağzını açıp bık diyemedi. Ama bugüne kadar D A E Ş'tan en fazla zayiat verdirilen operasyonda odur. Yani başka bir deyişle biz oraya girdiğimizde karşımızdakiler alkışlayarak bizim yapmamız gereken şeyi bizim adımıza yapıyor dediler. Bugün D A E Ş hala önümüze bir e, risk unsuru olarak çıkarılıyor. Kalmadı D A E Ş falan efendim. Ya sadece e, Suriye'nin veya İran'ın evet. sınır bölgesinde ufak bir bölgede bir takım insanlar var. İcap ediyorsa gelin Amerika falan hep beraber bunu da bitirelim diyoruz. Ağzını açamıyor. Dolayısıyla buradaki sorunun temeli buraya bir Kürt devletçiyi kurmaktır. Türkiye bununla mücadele elbette yapacaktır, verecektir. Ama bu topyekün silahlı kuvvetlerini oraya sokarak mı olur? Yoksa onu başka şekillerde ikaz ederek, uyarıyla onu yola getirebilecek şekilde çok niyetinizin kötü olduğunu bu manada onlar açısından ortaya koyarak mı? Bunları da herhalde düşünüyordur bütün yetkililerimiz diye ben şahsen inanmaktayım.
Evet.
Yoksa direkt olarak orada şu anda yetmiş bine vardı sayıları diyor eğittiklerimizin topyekün silahlandırarak hava kuvvetiyle birlikte destek veriyor. Oraya nasıl girip de nasıl yapacağınızı birkaç defa düşünmekte ihtiyacımız var. Evet. Onun için ben yani de bunların tartışma konusu değil, büyük bir ihtimalle yetkililer tarafından zaten en ince teferruatına kadar düşünüldüğü ve müzakere konusu yapıldığını e, bilenlerdenim. Yani bizim burada konuştuklarımızın dışında o sütre gerisinde masanın altından bir takım şeyler zaten yürüyor. E, ve bu kapsam içinde de bakın aynı şey bu büyükelçiler meselesinde de oldu. Biraz ileri gidince çok daha fazla risk almak istemiyoruz, bir kriz yaratmak da değildi niyetimiz deyip karşılıklı olarak ha niyetimizden vazgeçmedik ama krize götürmemek için de burada duruyoruz diyebildiler. Aynı şey kararlılığınız ortaya konulduğu ölçüde öbür taraflarda da olur. Görüşmek gerekiyorsa bir savaşı kazansanız dahi bu mutlaka müzakereyle biter efendim.
Evet. Evet.
O müzakerede anlaşmaya varılmadan bir savaşın bitmesi mümkün değildir.
Evet.
Benim şahsi görüşüm bu.
Yani bir katkıda bulunabilir miyim?
Tabii.
Müsaade ederseniz. Yani ben Sayın Büyükelçimin sözlerine katılıyorum. Yani diplomasinin ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Fakat yani Suriye sahasında mesela Suriye Milli Ordusu dediğimiz ordu Barış Pınarı ya da Afrin'de ya da Zeytin Dalı'nda harekat düzenlerken aslında kendi topraklarını aldılar.
Yani oradaki insanlar mesela Rakka'da P Y D'nin kontrolündeki bölgeden bahsediyoruz. Bir tane Kürt yaşamıyor orada.
Evet.
Yani bölgedeki tüm aş- Arap aşiretleri aslına bakarsanız devamlı surette P K K'nın zulümlerini protesto ettiler. Yani bölgenin demografisine müsait olmayan bir P K K devleti yapılanması söz konusu. Fakat bu sürece nasıl gelindi? Yani iç siyasetten elbette bağımsız değil. Çözüm sürecini ortadan kaldıran iki temel faktör vardı. Bir tanesi çözüm sürecinin diğer bileşeni, devletin karşısındaki diğer unsur, doğrudan Abdullah Öcalan'ı bir aktör olarak görmek istediklerini ifade ettiler. Silah bırakmayla alakalı meseleye gelip tıkandığında ise önce Abdullah Öcalan'ın gerçek anlamda bir aktör olarak gelip bize e, kongreyi toplarlar ve ondan sonra kalkarız biz ancak silah bırakabiliriz dediler. Fakat daha sonra onda da karar değiştirdiler. Dediler ki hayır, Abdullah Öcalan İmralı'da tutsak olduğu sürece bizim hakkımızda, yani P K K Kandil'deki liderler bizimle alakalı silah bırakma konusunda bir karar veremez dediler. Ama bugün anlıyoruz ki Duran Kalkan'ın kısa bir süre önce yapmış olduğu açıklamada çözüm süreci esnasında biz ateşkes konusunda Türk devletiyle anlaşmıştık.
Avrupa.
Ama Avrupa ülkeleri bize baskı kurdular ve savaşı devam ettirmemiz gerektiğini söylediler. Öyleyse burada açıkça ortaya çıkan, ortaya da çıkan bir şey, sonuç var. Bu söylediğimiz yapılar ne P K K'sı ne de Esed rejimi. Hiçbir şekilde bir aktör değil, bir figüran. O açıdan figüranlarla muhatap olmak, e, olmanın diplomatik anlamda da bir çözüm getirmeyeceğini kanaatindeyim. Eğer gerçekten çözüm istiyorsak, Suriye sahasında çözüm istiyorsak orada aktörler bellidir. Aktör Rusya'dır, Amerika'dır ve İran'dır. Yani bu konuda da biz eğer bir takım, eğer askeri hamlelerle biz bugüne kadar Afrin'de ilerlemeseydik, Barış Pınarı'nda işte Elbap'a kadar ilerlemeseydik, Suriye sınır işte Cerablus'a kadar doğuda ilerlememiş olsaydık, biz bugün e, bu kadar ciddi bir şekilde P K K üzerinde ya da P Y D üzerinde bir hakimiyet kurma noktasına gelemez. Bugün işte e, nokta atışlarla hava sahasını kapattı, Rusya'nın hava sahasını kapattığı bir noktada SİHA'larımızla gidip P K K'ya nokta operasyonu yapamaz hale gelirdik. O açıdan askeri operasyonlar her zaman diplomasinin önünü açan ve sonunda müzakere masasına oturdu, oturduğumuzda da gerçek anlamda e, meseleyi çözen birincil yaklaşım. Elbette ki silah bütünüyle bir çözüm değildir ama silah diplomasinin önünü açan, savaş diplomasinin önünü açan bir şeydir ve diplomasi, evet, zor, barışa zorlayan şey de budur.
Barışa zorlayan.
Şimdi e, ben şuna da açıkçası katılmıyorum. Herhangi e, parti iktidara gelirse gelsin, Türkiye'nin bazı kırmızı çizgileri var ve onlardan asla geri adım atılamaz noktasının doğru olmadığı kanaatindeyim. Çünkü çözüm sürecini tıkayan ikinci büyük mesele ise Suriye'de E, P Y D'nin bazı bölgelerde bağımsız hareket edebilecek, yani kanton siyasetinin başarılı olduğunun dünya medyası tarafından görülmesiydi. Bundan cesaret alan H D P içeride e, aynı şekilde bir kanton siyaseti güttü ve nasıl Afrin'de şey özür dilerim Kobani'de bir kanton ilan edildiyse evet. içeride de Cizre kantonunu ilan etti. Diyarbakır'da bir kanton ilan etti. İşte Mardin'de bir kanton ilan etti ve bu kanton, kantonların neticesinde de demokratik özerklik ve öz yönetim çağrısında bulundu ve hendekleri kazdı. Şimdi bunları yaparken de kendi iradesiyle bunu yapmadı. O da başka birilerinin iradesiyle bunu yaptı ve çözüm süreci bundan sonra ortadan kalktı. Biz dokuz yüz şehit verme pahasına ancak bölgeyi, kendi topraklarımız içerisindeki bölgeyi ancak o şekilde kontrol altına alabildik. Şimdi çözümün adresi elbette ki tek başına silah değil ama burada aktör olmadıkları için, Esed rejimi de bir aktör olmadığı için, bölgede kendi ülkesinde bir kontrolü sağlayabilmiş e, bir ülke olmadığı için, bugüne kadar P K K dediğimiz örgütü bin dokuz yüz seksen darbesinden itibaren Suriye'de barındıran, sahiplendiren bir devlet olduğu için, bir yapı olduğu için, devlet de değil bir yapı olduğu için bu rejimle oturarak bir müzakere masasında bir şey çözebileceğimiz kanaatinde değilim. Evet. Ama Rusya'yla, İran'la, A B D ile bir şekilde bunu yapmak durumundayız. Ya da Mısır'la diplomatik ilişkilerimizin iyileşmesiyle <coughs> Esed rejimiyle ilişkilerimizin normalleşmesi arasında bambaşka şeyler var. Yani biri, ikisi birbiriyle farklılıklar var, birbirleriyle denk olmadığını düşünüyorum. İç siyasete dönük olarak bakıldığındaysa nasıl H D P kanton siyasetiyle çözüm sürecini ortadan kaldırdıysa bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısı Ünal Çeviköz, Türkiye'nin kırmızı çizgileri dediğimiz en temel meselelerde Doğu Akdeniz'deki varlığımız, Libya ile yaptığımız anlaşmalar, Akdeniz'de e, var, e, doğal gaz arama faaliyetlerimiz, Mavi Vatan meselesi, Kıbrıs'taki Kıbrıs'ın iki farklı devlet olarak bizim tezlerimizin en temelini oluşturan iki devletli çözüm konusunda dahi
Mavi Vatan.
Ve Karabağ.
e, ve Karabağ meselesinde hiçbir şekilde Türk devletinin bugüne kadarki çizgileriyle alakası olmayan bir iddiada süreçte e, bulunduğunu çok net olarak gördük. Yani Karabağ meselesi gibi en temel meselede dahi Ermeniler, Ermenilerin yanında neredeyse duracak noktaya gelmek, Suriye'den cihatlı, cihatçı taşıyor hükümet e, diyerek iftirada bulunmak, üstelik Ermenistan askerlerinin doğrudan P K K saflarında Mehmetçiğe karşı Suriye'ye gidip savaştı, cesetlerinin, cenazelerinin de kalkıp Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından törenle Ermenistan'da kaldırıldığı bir süreçte eğer bu sözleri söylüyorsanız o zaman siz Türkiye'nin kırmızı çizgilerinin dışına çıkmış ve tıpkı H D P gibi Türkiye'nin milli menfaatlerinin aleyhinde bir noktaya gelmiş durumdasınızdır. Bunu kendi kitlenize nasıl izah edersiniz onu bilmiyorum ama şu anda bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak benim görebildiğim temel şey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politikada Türkiye'nin milli menfaatlerinden uzaklaşırken bir takım tıpkı H D P gibi bazı ülkelerin kendi ajandasının hizmeti, ajandasına hizmet eden bir noktaya savrulduğunu görebiliriz.
Ve müsaade ederseniz yalnız ben iç politikayla falan hiçbir ilgim yok. Bir diplomat olarak söyleyeceğim size. İki tane örnek vermek istiyorum. Irak'ta Barzani e, Amerika Birleşik Devletleri'ne de gitti, görüştü ve bir referandumla bağımsızlık için e, yola çıktı. Biz gittik İran'la e, birlikte.
Evet.
Aslında esas güç bizdeydi. Bağdat hükümetine gittik, kapıyı çaldık. E, böyle bir şeye müsaade edilmesi söz konusu değildir. E, biz buradayız dedik.
Evet.
E, Bağdat hükümeti ortak bir tatbikat yapalım diye bizim sınırlarımızda tatbikatı da yaptık. Ve biz Barzani'ye gittik. Adımını atarsan e, Bağdat hükümetinin de icazetiyle ben buradayım dedim.
Evet.
E, ve ne oldu? Bugünkü bugünkü koşullarda Türk ordusu e, geçmişte hep böyle e, özel Saddam'ın da müsaadesiyle girip çıkardık.
Sonuç verdi.
Şimdi Türk ordusu orada, Gara'da da her tarafta da bütün haşmetiyle e, hatta Kandil'e kadar da uzanan da şekilde icraatını yapabiliyor. Demek ki gidip de e, o Şii'dir, o İran'a yakındır, öbürü şeydir falan deyip de e, eğer Bağdat'la anlaşmamış olsaydık burada başımız dertteydi. Benim anlatmaya çalıştığım şey, ben gidip de anlaşırım anlaşmam demiyorum ben. Esad'la falan derdim yok. Ama Esad'ın egemenlik ve toprak bütünlüğü olarak Suriye'yi kabul etmiş durumda mıyım? Esad'a gidip de kardeşim senin toprağın, ben de sana destek olurum, git uğraş şu P K K'yla da bilmem neyle de diye bir mutabakat sağlasam, onun silahlı kuvvetlerini üzerine salsam ne yapacaklar diye de çok merak ederim. Yani diplomasi dediğiniz şey inanamayacağınız kadar çok imkan ve kabiliyete sahip olabildiğiniz bir alandır.
Evet.
Bunun yanında da silahlı kuvveti kullanmazsınız. Ama şunu yaparsınız. Bugün herkes baktığı zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir güç olduğunu artık yani siyah beyaz kabul etmiş vaziyette, hiçbir sorun yok. Ben dediğim zaman bak bunu yapmadığın takdirde bunun sonu çok daha kötü olacak, başka türlü şeylerle karşılaşacağız dediğiniz zaman onu da düşünecektir elbette. Yani siz muhatap alıp da insanları Bağdat'la yaptığınız gibi başka bir yola sevk etseniz kötü mü olur?
Hayır.
E, o zaman yani ben şunu demek istiyorum. Ben geçmişte Esad'la eğer çok iyi anlaşabilecek konumda kendimi gören bir ülke idiysem, iktidarım da aynı iktidar. Bugün bunu kullanabilecek şekilde tekrar oraya dönüp gitmiş olsam ne kaybederim Allah rızası için?
Ama bu istihbaratlar falan mesela görüşmeler yapıyorlar. Onun bir e, sonucu belki çıkma umudu olsa e, bu dediğiniz de belki olabilir.
Yapıyorlar. Biraz evvel onu söyledim. Bu masanın altında dedim, evet.
Evet.
O Ne, ne nehirde ne sular akıyor. Biz farkında olmadan burada. Konuşuluyor tabiatıyla. Siz istihbarat birimlerinin kendi aralarında görüşmediklerini mi düşünüyorsunuz?
Evet. Görüşüyorlar muhakkak.
Ha, şimdi bunları bir noktada win-win, kazan kazan pozisyonuna sokak.
Ama işte belki o masalarda o da görüşülüyordur. Yani Esed'le Türkiye konuşsa P Y D konusunda Esed adım atar mı atmaz mı sorusu belki o masalarda konuşulmuştur.
Elbette. Elbette. Belki P Y D'de bir takım insanları ayartmak suretiyle onları içeride bazı sıkıntılara sevk etmek ve bunların hepsi eşyanın tabiatında var. Dolayısıyla siyaset olaraktan ortaya atılıp da ben şunu Kandil'i yerle bir edeceğim. Edemezsiniz. Ya, yapmayın Allah aşkına. Yani ama bu da öyle söylendiği zaman ben kaç kişiden helal olsun işte gidip orayı yok edecek dedikleri duydum.
Evet, bu değil tabii. Bu değil.
Bunlar değildir.
Tabii değil.
Onun için bu değil.
Değil ama ama aktörlerle ben efendim onu söylemeye çalıştım.
Türkiye'nin çıkarları var.
Aktörle diplomasi aktörlerle yapılabilir. Mesela verdiğiniz örnekte Irak e, Irak'ın kuzeyindeki referandum ve sonunda da bağımsızlığa giden o süreçte temel meseleyi biz İran ve Irak merkezi hükümetiyle çözdük.
Evet.
Çok doğru bir tespitte bulundunuz. Çünkü İran'ı da aynı şekilde P J A K'la tehdit eden bir örgüt var. Yani Irak'ın bölge, e, Kuzey Irak'ta bir Kürt devletinin var olması hem Türkiye sınırlarında bir uzantısı ha, hareketini çık.
Çıkarlar uyuşuyordu.
Evet, orada bir Irak
Yani Bağdat ve İran arasındaki
Şimdi
Bağdat'ın da
yakınlık.
uyuşmuyor mu?
çıkardı.
Evet.
Ama Esed rejimiyle şu anda Esed rejimi zaten başta da onu ifade etmeye çalıştım. Suriye'deki iç savaş başladığı andan itibaren Türkiye'nin karşısında bir kriz olsun diye P Y D'den, P Y D'nin kontrolünün artabilmesi için bütün güçlerini hızlı bir şekilde çekmesinin sebebi, sebebi oydu. Evet, bugün gelinen noktada ben Rusya'yla ya da İran'la e, bölgede görüşülmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta Suriye'deki krizin bitirilebilmesi için başka imkan yoktur yani görüşülmek durumundadır. Ama Esed rejiminin kendisi muhatap alınacak bir aktör olmaktan çıkmıştır. O anlamda söylüyorum.
Şöyle ki yani Esed rejiminin e, mesela iki ordusu var.
Kullanın.
O ordulardan bir tanesi Rusya'nın kontrolünde. Tam anlamıyla Rusya'nın kontrolünde. Ve o ordu P Y D'yi çıkarabilmek için Rusya'dan talimat almak zorunda.
Efendim derdimiz, benim anlatmaya çalıştığım şey, benim anlatmaya çalıştığım şey burada Esad'la gidin, işinizi halledin, Rusya'yı ihmal edin değil.
Evet, çok iyi anlıyorum. Evet. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri yaptı, görüştü.
Evet.
Evet.
Esad'ı devreye sokarak sizinle birlikte onun topraklarında bir P K K devletçinin kurulmasıyla mücadele için egemenlik, diğer taraftan toprak bütünlüğü. Ona desteğinizi belli edin, verin. İcap ediyorsa onunla birlikte bir şeyler yapmaya da...
Ama işte bu süreç biraz geçti yani.
Yani
Sanki biraz o şey tren kaçmış gibi.
ben geçmediği düşüncesindeyim. İnanın ki geçmedi.
Evet, mutlaka hepimizin farklı düşünceleri vardır bu konuda. Devlet Suriye'nin devleti midir, Esad'ın devleti midir? Bunu da tartışırız.
Evet evet, Rus devleti gibi çünkü artık yani.
Suriye halkınındır. Ya da bir vasal state dediğimiz bir
Evet.
Tabii.
şey devlet midir? Bunu da tartışırız.
Vasaldır efendim.
Kendi atadığı komutan, kendi atadığı komutan kalmadı diye
Ama herkesin herhalde burada farklı bir fikri var devlet statüsü hakkında.
Evet.
Evet.
biliyorum.
Yani iki ordu var. Dördüncü ordu, beşinci ordu, dördüncü ordu. Mahir Esad üzerinden İran'a bağlı.
Yeni yeni orduyu Rusya kurdu.
Beşinci ordu da Hasan Hüseyin üzerinden Rusya'ya daha yakın.
Amerika'nın elinden almaya mecbursunuz bunu.
Evet.
Rusya ile Amerika arasındaki buradaki işbirliğini bir şekilde kırmaya çalışmaya mecbursunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.